Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün bir şey deneyeceğim. Aha, bir tane var. Ama şimdilik değil. Arkadaşlar ben yanlışlıkla bir hikayeyi ıslatmıştım da elim çarpmış hikaye ıslandı. Çok fena oldu hikaye. Şunun ucuna bir bakayım. Aa, bunun ucu bitirmiş. Bunun bitmemiş. Şimdi o şarkısını söyleyeyim mi size? Ama ben çok bilmiyorum. Ya ne yapıyorum? Ya senin gibi. Alsana. Kamera gözükmüyor. Alsana. Hani nerede Bilgecan dedi? Alsana. Yok Bilgecan dedi yok. Hadi dışarı çıkalım. Pardon. Alsana, alsana, al, al, alsana. Benim çantaya bir şey olmuştu neyse. Muşulamadıysa geçip bunu şuşlu. Alsana. Al, al, alsana. Oğlum hani o alsana Bilgecan dediğinin kartı çıktı ya. Alsana. Çıktı ya. İşte. Dün ben yeni bir şey almıştım. Size bir şey göstereceğim. Ben yoruldum. Bir şey daha değil. <sighs> Şimdi elime kıymık batacaktı. Hiç kimsenin gözüne girmez çünkü burası sert değil. Ben bunu buraya koyayım da. İşte atarım arkadaşlar. İsrail Savaşı çıksın bunu çıkartırım. Böyle <laughs> böyle yapalım.
Ben en çok şuraya girmeyi çok merak ediyordum ya. Nasıl bir şey var? Hiç hayatımda bakmadım arkadaşlar. Hiçbir şey değilmiş. Alsana. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. 35 alı var. Alı. Alı yürü git ya. Lan bu da alı. Bak abone olmasan abone... Lan yürü git ya. Bak adam akıllı ol çık, tamam mı? Gel pis pis pis. Lan ne yapıyorsun? Alı. Gitti. Gözüme gibi kaçtı. Hiç kaçmadı, şaka. Keşke ben şu binada otursam. Çünkü havuz. Bakın şu bina var ya, orada havuz var. Keşke orada otursam. İstiyordum ben. Aha araba geldi. Bu kimin arabası ya? Benim yok. Bizim araba orada değil mi? Heh, orada. Araba orada mı daha bir bak. Gitmiş. Orada da olabilir. Bir şey hareket gördüm de orada da olabilir. Bu arada benim arkadaşımın YouTube kanalı var. Benim de var tabii. Şu yanımdaki şu şöyle yani ne anlatıyorum işte, şurada bir arkadaşımın YouTube kanalı var. Onun da ikimizin YouTube kanalı var. Bir de işte bir tane daha var. Onun bir sürü abonesi var. O kadar ki onlara abone olmayı unutmayın. Tabii ki bana da olmayı unutmayın. O siteden de arkadaşım vardı. Onun YouTube kanalı yok. Olabilir de bilmiyorum. Bir arkadaşımın adı, YouTube kanalının adı da sanki Mr. Beast bir şeydi ya. Mr. Beast'e benzer bir adı da YouTube kanalı. Arkadaşlar görüşürüz.